Kankacığım, e, kızlar evine e, iki tane arkadaşın desteğini istiyorum.
Ben gelirim.
Geliriz.
Ben de gelirim.
E, konfeti, Patlatacak vesaire falan.
Ben de gelirim de.
Tak üstümüz de benziyor.
Kızlar evinde olacak olay.
Hı hı.
E, o tarafa gideceğiz.
Hep beraber gitsek ya.
E, orada bir gizli hazırlık yapacağız falan filan.
Tamam.
O şekilde.
Kızları nasıl çıkartacağız orada?
Halle olacak işte, onları hallederiz ya.
Ne zaman peki?
Yaparız, planlarız. Ya bir şekilde şey gelir, haber gelir gideriz ya.
Tamam.
Bence izin iste sen şöyle. Şu şekilde izin iste.
Ha?
Aynen.
Rümeysa buraya, sen oraya.
Ha?
Olabilir. Robotla
Rümeysa buraya, sen iki kişi iste, Gideriz beraber.
Robot. Ee, görüldüğü gibi <laughs> Rümeysa istemeye gidiyorum. Ee, sevgililik teklifi yapmak istiyorum kendisine. Ee, karşı tarafa gidebilir miyim? Karşı eve. Hani Rümeysa'nın da bir şekilde bu tarafa gelirse.
Kim geliyor?
Ben gelirim ben.
Tamam.
Tamam biz gelelim sen.
Gidelim.
Oha, sürpriz mi yapacağız?
Ay bayılırım böyle.
Şaşkınlar şu anda.
Buse nerede?
Oha,
Aa, Rümeysa erkekler evine gitti Rümeysa.
Vallahi Değil mi?
Buse?
Tamam,
Yemek için işte.
Kaç kişi gitti?
Yardımınıza ihtiyacımız var kızlar.
Ben yardım ederim, çok severim böyle işleri.
E, yok o burada.
Silemez.
Gizoş.
Aşkım. O da burada.
Havuz başına mı yapacaksınız ver?
Evet evet, oraya bir organize edelim diyoruz ya. Kızlar,
Ne? Nasıl yani?
Organizasyon var, gelin.
Sevgililik teklifi edeceksin değil mi?
Sevgililik teklifi değil, istemeye geldim. Haberiniz olsun.
Bayağı takım elbisesiyle, damatlığıyla gelmiş.
Arkadaşınızı alıyorum aranızdan ona göre.
Harbiden damatlık giymişsin Ozan ama.
Kanka, Dendi.
Şöyle yapacağım.
Ben çok heyecanlandım.
Şuraya bir alabilir miyim seni?
Güzel şey.
Biraz daha şöyle.
Çok.
Şey yapmamız yok mu? Peki suyun içinden çıkıp çat yap.
Mesa kapanacak şurada.
Bir, bir şey, Berke, şuraya bir gelsene.
Berke, şuraya gelsene
Hiç hoş bir görüntü değil ya.
Abi tekrar kameraları bir görebilir miyiz? <laughs> Aa, bir saniye, dur oğlum. Ee, tacı buradan aldık.
Sen
Gerçekten. Beyler yerinizi alın.
Heyecanlanıyorum ama.
Oğlum ekstralara.
Açayım artık.
Hayır, daha var.
Düşeceğim bu arada.
Sana çok komik bir şakamız var.
İniyor muyuz? Ne şakası ya?
Gel gel.
Düz, düzlükte miyim?
Nerede?
Gel. Düz düz.
Beni bir yerlere çarptırmayın.
Yerine.
Ne oluyor?
Biz seni götürüyoruz.
Ya. Kötü bir şaka değildir umarım.
Yani.
Yani
Beyza İnşallah hazırladı diyormuş.
Beyza hazırladıysa beni döndür falan.
Gel gel, ben yanındayım.
Aç, açsın gözünü. Gizem açsın gözünü.
Ay düşeceğim.
Müzik, müzik başlasın ama.
Sönmedi hala.
Ya.
Kimseyi sevemiyorum.
Ya.
Bir dakika.
Ozancığım. Gel. Çok güzel gözüküyorsun.
Belli değil mi?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel.
Kalpte buluşalım istedim.
Ya sarılayım önce. Çok yakışıklı olmuşsun.
Sen de çok güzel olmuşsun.
Allah'ım çok güzel. Çok duygulandım şu an.
Evet. Sana layık değil ama.
Çok güzel. Ya teşekkür ederim. Ay. Titriyorum bu arada.
Ben şu an çok heyecanlıyım. Şu an elim ayağım titriyor yani gerçekten.
Ben hep bu ilişki olmaz diyordum ama evlenecek olanlar da şimdi onlar gibi gelmeye başladı.
Bence en net ilişki bunların zaten. Ozan Rümeysa.
Titriyorum bu arada.
Ben şu an çok heyecanlıyım. Şu an elim ayağım titriyor yani gerçekten.
Çok güzel düşünmüşsün. Teşekkür ederim.
Nasıl yapacağım?
Saçımı bozmadan.
Nasıl yapmadan?
Tamam boz. Önemli değil.
Evet.
Yakıştı mı?
Alabilir miyim?
Daha var mı?
Var. Kraliçem ilan edeceğim kendisini.
Yok.
Hemen yardımcı olacağım.
Evleniyoruz bu arada. Düğün provası. Ay, çok teşekkür ederim. Ozancığım.
Çok, evet.
Aynen şöyle.
Gel sen bana doğru dön istersen böyle.
Darısı başına hasret.
Aga be, Dilara'ya bak, arkada konfetici olmuş.
Geçtik. Ee, evet, yani şu an <laughs> duygularımı ifade etmekte zorlanabilirim. Bunun için kusura bakma.
Ben de ediyorum. Zor.
Şöyle bir durum, şöyle bir durum var. Ee, artık bu durumumuzu bir resmiyete kavuşturmak istiyorum ben burada. Herkesin huzurunda. Ee, ilk baştan beri, ilk baştan beri bu arada hiçbir konuşma hazırlamadım. Çok kalpten konuşacağım. Hani kendi duygularımı ifade edeceğim sana. İlk günden beri kalbimin yönü hep sana karşıydı ve burada geçirdiğimiz bu süreçte e, kalbimdeki yoğunluklar daha fazla arttı sana. E, şimdi de burada aslında kalplerimizin artık daha fazla birbirine dokunması ve birbirleri için e, atmasını istiyorum. E,
Çok
ve e, sevgilim olur musun demek istiyorum sana.
Seviyorum seni Ozan.
Kabul ediyor musun bu? Ne demek oluyor?
Kabul, kabul ediyorum, sevgilin olurum.
Çok teşekkür ederim.
Ne diyeceğimi de bilemiyorum ki. Çok heyecanlandım.
Bir de ufak bir hediyem var. Onu da vermek istiyorum.
Dans edelim.
Evet. Biraz sağına doğru gelsene.
Bayılırmışım.
Açılmıyor.
Kapat. Rümeysa'mın yanına gitmek istiyorum hepimizin. Gidebilir miyiz?
Seni bekleyeceğim zaten. Evime düşen birkaç saç telin olmadan ya buna var mı müsaaden? Yormadan sormadan seveceğim seni sadem.
Çok fazla şımartılıyorum. Bünye kaldırmıyor. Dur.
Hiç durmadan, Seni bekleyeceğim
Sonra titriyorum yemin ederim. Ozancım ya.
Gerçekten şu an <laughs> çok zor.
Aynı şekilde.
Çok zor.
Düşemem bu hale yeniden. Önüme bakamam günlerce, aylarca.
Çok teşekkür ederim. Bakmadım bile bu arada.
Ben Sana.
Yakıştı mı? Görmedim bile.
Şu an terler
Bir şey söyleyemedim.
Oynayamam
Bir şey söylemene gerek yok.
Seviyorum seni yani. Biliyorsun.
Dert mi adım?
Teşekkür ederim her şey için.
Ben de seni Ben de seni seviyorum.
Bilene.
Umarım bundan sonra her şey daha iyi olur. Daha güzel şeyler yaşarız birlikte.
Evet.
Ufak bir sadece sevgililikti yani. Ve bu teklifi kabul, kabul ettiğin için de teşekkür ederim.
Ben de bu teklif ettiğin için teşekkür ederim.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Evet ağlıyorum senden daha fazla. Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Benim adım korken senin adın buz mu? Söyle erimez mi? Kim bakar ardına, sen mi ben mi, adın ne senin? Gül mü diken mi, yana yana ben yandım. Benim adım korken senin adın buz mu? Söyle erimez mi?
Hayırdır be?
Bileklik falan dedim, sonra kolye çıkardı. Dedim ki ne kadar zarif.
Bence de.
Tabii yüzük, ben o yüzük olmaz yani. Şu sevgili de yüzük var.
Ya.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim. Çok düşünceli değil mi?
Sanki böyle evleniyor. Ben, Böyle gözüm falan doldu, diyorum ki sakın aynı.
Çocukların birisi de şey diyor.
Yanınıza geleceğim şey ağlayacağım ben.
Şey çocuklar evde şey diyor, aha diyor ödül gitti.
Ne?
<laughs> Çocuklar diyor ki biz, biz izliyorduk ya karşı ki evde erkekler. Birisi çocuklarından birisi böyle yapıyor. Aha diyor Ozi'nin diyor aldığı diyor bütün haftalık ödül gitti. <laughs> Popüler olduğunda ödül almış diye. Hediyeler çıkıyor ya şeyden.
evet, Evet.
Dedim biz niye buradayız böyle sapma burada niye?
Feda bana. Şunu çıkartamıyorum, çıkarsana.
Biz dedim niye buradayız? Biz niye karşı geçiyoruz? Sonra birisi gitti robota söyledi, kafa salladı, ondan sonra geldik.
Ha siz ekranda mı izlediniz?
Biz ekranda izledik bu olayı.
Nasıl
Güzeldi. Çok güzeldi.
Ya çok iyi, ne yaptığımı bilmiyorum. Saçma bir şey falan yapmışım.
sen, Sen böyle dur ama sende hiç suratında mimik yok. Ben böyle botoksu fazla bastırdı herhalde kendi kendime.
Hayır, şoka girdim.
Hayır sende hiç mimik yok. Sen böyle ya anasını ki benim işte ben diyor hazırlıklı gelmedim, şey yapmadım. İşte sevgilim sen böyle sevgilin olurum. Ama böyle hareket bu. Sevgilin olurum. Hiç reaksiyon yok.
Hayır çok şoka girdim.
Ama belliydi zaten.
Gerçekten kız çok heyecanlandım.
zaten Çok güzel.
Elim ayağım titredi gerçekten.